Arkadaşlar, size daha önce söz vermiştim. Wok seasoning yaparken e, bir Çin yemeği yapacağım. Bunu size sunacağım diye. Şimdi e, bu yemeği bir tarif edelim. E, bu Sincan, Çin'in Sincan bölgesine, yani Uygur Sincan bölgesine ait bir yemek. Logman, ismi Logman. E, bunun için malzemeleri gösteriyorum. <clears throat> Çok güzel hazırlanmış bir bonfile var. Çok ince ince stroganoff şeklinde kestim ben bunu. Ee, ince ince kesilmiş e, biberlerimiz var, soğanlarımız var, sarımsak var, yeşil soğan var. Lea Perrins'in sosu var, Worcestershire sosu. Tabii ki soya sosumuz, karabiber, tuz ve e, Çin eriştesi. O gün bahsetmiştim. İyi bir wok lazım bu yemeği yapmak için. Birazdan bu yemeğin yapımına başlayacağız. Çok basit ve çok kısa sürede olan bir yemek bu. Birlikte yapacağız. Umarım siz de beğenirsiniz ve bu yemeği yaparsınız. Noodle'u burada haşlayacağız. Malzemeleri burada hazırlayacağız. Wok'ta hazırlayacağız ve ikisini karıştıracağız. Sızma zeytinyağı koyuyorum. Ve etleri atıyorum. Bir miktar karabiber bahsetmiştim. Çok hızlı olan bir yemek bu. Etler gerçek bonfile, çiğ çiğ yenilebilecek düzeyde. O derece güzel.
Lokum dedikleri kıvamda. Tuz koymadım. Birazdan koyacağım onu. Etleri şöyle bir gösterdikten sonra, mühürledikten sonra çok pişirmeden bu aşamada soğanları ve sarımsakları koyuyorum. Biberler biraz sonra ve sotelemeye devam ediyorum. Çok sıcak katı. Bir miktar daha karabiber koyabilirim. Soğanlar geldiği için. Ve şu sostan, Worcestershire sosu. Bunlar çok güzel bir lezzet veriyor etlere. Aromasını arttırıyor. Devam ediyorum. Bu aşamada biberleri koyabilirim artık. Biberlerim biraz acı çıktı ama lezzet verecek o da. Hala tuz koymadım. Evet, o altını azıcık kısalım. Noodle'larımı atalım artık. Kaynamaya başladı.
Noodle'lar burada olsun hızlı ateşte. Zeytinyağını koyarsanız makarnaya ve noodle'un sosuna yapışmazlar. Bunu karıştırmaya devam edelim. Ateşi biraz kıstım bu arada. Evet, şimdi tuz koyabiliriz. Çok pişirmeye gerek yok. Çin yemeklerinin güzelliği burada. Besin değerini kaybetmemesi için az pişiriyoruz. Noodle'larımızı kontrol edelim. on dakika kadar noodle'ımız pişti. Etler pişti. Şimdi birazcık soya sosu koyuyorum. Bu soya sosu az tuzlu. Ee, bir miktar ekliyorum. Daha sonra yerken de ekleyeceğiz. Arkadaşlar noodle oldu, süzdü. Ee, harcımız ya etlerimiz oldu. Şimdi noodle'ımızı ilave ediyoruz buraya. Biraz fazla oldu. Hepsini koymuyorum. Peyderpey koyacağım. Eksik geldikçe ilave edeceğim. Ve karıştırıyorum.
Evet arkadaşlar, Logman hazır. Gördüğünüz gibi şöyle koyalım tabağımıza ve süsleyelim. Birazcık daha soya sosu koyarak bunu güzelleştirelim. Buyurun efendim. Afiyet olsun.